Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri hemen bir halledelim. Burada konu anlatımını detaylı bir şekilde yapacağız. Soru çözümlerine daha fazla önem göstereceğiz. Bunu söylemek istedim sizin için. Şimdi hemen bir girelim konuya. Bakın arkadaşlar, denklem sistemlerini yedinci sınıftaki bilgilerimizle birleştirirsek bizim için çok daha kolay olacak. Bakın burada iki x artı dokuz eşittir yirmi bir var ya, artı dokuzu karşıya atsak ne olacak? iki x eşittir yirmi bir eksi dokuz olacak. Doğru mu? E buradan iki tane x'in ne eşit olduğunu biliyoruz arkadaşlar biz. yirmi birden dokuzu çıkarırsam on ikiye eşit olduğunu biliyorum. O zaman bir tane x ne olur? Eşitliğin her iki tarafında ikiye bölersem bir tane x'i altı olarak bulabilirim. İşte bu şekilde yaptığımız çözümleri arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri çözme işlemi deniliyor. Tamam. Şimdi bakın buradaki işlemde de şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Eksi iki ile bir sayı çarpılmış, sonuç yirmi bulunmuş değil mi? Aslında bu sayının eksi on olması gerekiyor mu? Evet. Yani aslında x artı dördün eksi on olması gerektiğini biliyorum. dördü karşıya atarsam ne olur? X eşittir eksi on dört olarak bulunur. Bu şekilde pratik yollarını da bildiğimiz işlemler arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler deniliyor. Bunun çok daha zor olan soru kalıpları var. Aslında bunlar gibi olmayanlar daha doğrusu. Onların da kısa yolları arkadaşlar var. Çok kolay hem de. Bakın sol tarafta ve sağ tarafta gördüğümüz rasyonel ifadeler içeren denklemler. Bunları çözerken yapmamız gereken işlem yine çok basit arkadaşlar. X'leri bir tarafta toplayacağız. Bilin, bilinenleri bir tarafta toplayacağız. Şimdi şunun altında bir bir olduğunu biliyorum. Burasını altı ile genişletecek olursam şurayı aynen yazayım. Burayı altı ile genişletirsem ne olur arkadaşlar? altı x bölü altı eksi beş x bölü altı olur değil mi? Şimdi burasını çözecek olursam ben ne olacak? Paydalar ortak olduğundan dolayı sadece burasını yapıyorum. altı x eksi beş x bölü altı olacak. O da zaten ne yapar? X bölü altı olur. Bakın burası x bölü altı ise getiriyorum. X bölü üç eksi dört eşittir. Artık x bölü altı oldu. Doğru mu? Burada şimdi ikinci kalemde yapacağımız işlem x bölü altıyı bu tarafa, eksi dördü de bu tarafa atayım. Bak eksi dört bu tarafa, bu bu tarafa gelsin. X'ler bir tarafta, bilinenler bir tarafta olacak. O zaman ne olacak? X bölü üç eksi bunun artıydı ya, bu tarafa geldi eksi oldu. X bölü altı oldu.
Bu eksi dörttü, karşıya gitti, artı dört oldu. Şimdi işim daha kolay arkadaşlar. Burada yapmam gereken işlem x. Bunların paydalarını eşitlemek. Şurayı iki ile genişletecek olursam ne olacak? iki x bölü işlem yaparsam altı olacak. Doğru mu? Paydalar aynıysa üstler birbirlerinden çıkar. Ne olur? X bölü altı. Niye eşit? dörde. altıyı da karşıya çarpma olarak atabilirim ya da altında bir bir olduğunu biliyoruz. Yalancı mı değil mi bilmiyorum ama böyle içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir altı kere dörtten yirmi dört olarak bulunur arkadaşlar. Büyük ihtimal sınavda da soracakları rasyonel şeklindeki bu denklemler olacaktır. Burada da yine yapmamız gereken işlem bak daha basit. Eksi sekizi bu tarafa, eksi x'i bu tarafa atacağız. X'ler bir tarafta, bilinenler bir tarafta olacak. O zaman ne olur? üç x bölü beş artı x. Burada da ne olur? sekiz olur. Arkadaşlar biz biliyoruz ki bunun altında bir bir var. beş ile genişletmem gerekecek. Yukarıdaki ifadeyi aynen yazayım. Burayı beş ile genişletirsem beş x bölü beş oldu mu? Bu da neye eşit oldu? sekize. İşlemimizi biraz daha düzenli yapalım. Bakın paydalar aynı ise yukarıdakileri topla. sekiz x bölü beş eşittir sekiz. Doğru mu? İçler dışlar çarpımı yapmak için buraya birini yazdım. Yap içler dışlar çarpımını. sekiz tane x eşittir kırk oldu. X'i buradan kaç buldun? Tabii ki beş buldunuz. Devam edelim hemen. Bakın rasyonel denklemler arkadaşlar illaki ve illaki karşınıza çıkacaktır. Burada yine bakın mantık olarak şu x artı sekizi bu tarafa atsam olur mu? Olur. X bölü on altı. Eksi bunu da bu tarafa atarsam ne olacak? X bölü sekiz. Niye eşit oldu? Buradaki kalan ikiye. Şimdi ikinci kalemde yapacağımız paydalarını eşitleyelim. Paydalarını olmazsa olmaz. Kesinlikle eşitleyin. X bölü on altı olur bu. iki ile genişletirsem eksi iki x bölü on altı olur. Bu da zaten niye eşit olur? ikiye. Arkadaşlar x'ten iki x'i çıkaracağım değil mi? Paydalar aynı olduğundan dolayı. Eksi x eşit, eksi x bölü on altı eşittir iki oldu. Doğru mu? Şimdi yapmam gereken altında bir bir var ya, gene içler dışlar çarpımı yap. Eksi x eşittir otuz iki oldu değil mi? Arkadaşlar eğer eksi x'i otuz iki olarak buluyorsanız eksi bir ile burayı çarpayım. Eksi bir ile de bu tarafı çarpayım, eşitleyin. Burası x oldu mu? Oldu. Bu taraf ne oldu? Eksi otuz iki. Ya da direkt işaretinin tersini alabilirsiniz.
Bu tarafta gördüğüm işlemde de yine x'li ifadeleri bir araya toplamam gerektiğinden dolayı arkadaşlar beş bölü altı burada kalsın. Bu tarafta ne olur? iki bölü üç x artı yedi bölü iki x. Bunun eksisi artı olarak geçti bu tarafa. Payda eşitle. iki ile genişlet, üç ile genişlet. beş bölü altı eşittir. Burası dört bölü altı x artı üç ile de genişletirsem yirmi bir bölü altı x. İşim çok kolay. beş bölü altı x eşit, pardon altı. Yukarısı ne oldu? yirmi beş bölü arkadaşlar yine altı x. Bakın içler dışlar çarpımı yapın. otuz tane x eşittir arkadaşlar. Ne olacak? altı yüz elli olacak. Doğru mu? altı ile yirmi beşin çarpımı. X de buradan kaç gelir? Tabii ki beş gelecektir. Şimdi parantezli şeklinde bir ifadeler olursa parantezin içine nasıl dağıtacağız? Buna çok dikkat etmeniz lazım. Bakın. Önce bunu bir dağıtalım. Cebirsel ifadeyi çok iyi biliyorsunuz çarpma işlemini. Aynı öyle. Burası ne olacak? iki x, iki ile de eksi dördü çarparsam eksi sekiz. Burayla bir işim kalmadı. Şimdi şurada eksi var ya. Eksi üçlü da, eksi üçü dağıtmış olacaksınız. Eksi üç ile dördü çarparsam eksi on iki. Eksi üç ile eksi x'i çarparsam artı üç x. Bu da neye eşit? yirmiye. Şimdi güzel bir düzenleme yapman lazım. X'ler bir yerde olsun bak. Ne olacak? beş x olacak. Çünkü bunun da artı x, bunun da artı üç x. Pardon artı iki x. Burada eksi iki var, burada eksi on iki var. Toplarsam eksi yirmi eder. Bu da neye eşitmiş? yirmiye. Eksi yirmiyi karşıya at. beş tane x eşittir kırk olur. X de buradan kaç gelir? sekiz gelir dersin. Çok basit arkadaşlar. Yeter ki düzgün bir şekilde dağıtabilin. Bakın bunu böyle dağıtacağım. Dağıtayım. iki x eksi dört. Bunu da böyle dağıtacağım. Artı üç ile eksi çarparsam artı üç x. Artı üç ile eksi biri çarparsam eksi üç eşittir. Burayı da böyle dağıtayım. üç x artı üç. Şimdi bir düzenleme yapayım. Bu tarafta bir düzenleme yaparsam bak burada artı x var. Burada artı üç x var. Artı beş x. Burada eksi dört. Burada eksi üç var. Eksi yedi. Eşittir. Burada ne var? üç x bir de artı üç var. He. üç x'i bu tarafa eksi olarak atayım. Buradaki eksi yediyi bu tarafa artı olarak atayım. Ne olur? beş x eksi üç x. Bu tarafta ne oldu arkadaşlar? üç artı yedi. İşim kolaylaştı. iki tane x eşittir on oldu. Bir tane x'i buradan ben kaç bulurum? beş.
Hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir ifade olduğunda, sol taraftaki gibi bir ifade olduğunda bakın içler dışlar çarpımı yapmak bizim için kurtarıcı olacak. İçler dışlar. Bunu bununla, bunu bununla çarpacağız. Ne olacak? dört çarpı buradaki ifade ne? iki x eksi bir. Burası ne? iki parantezinde beş x eksi altı. Arkadaşlar soruyu çözdük şu an. Dağıtalım. sekiz x eksi dört. on x eksi on iki. İşlemi bitirmişizdir arkadaşlar. Şimdi sekiz x'i bu tarafa atalım. Eksi on ikiyi bu tarafa atalım. Eksi on ikiyi buraya atarsam eksi dört artı on iki eşittir. Bura on x'ti. Buradan da eksi sekiz x gelecek. Sonra ne oldu? Bakın bu taraf iki x, bu tarafta sekiz oldu. Doğru mu? X de buradan kaç gelir? dört gelir dersiniz. Şu sağ taraftaki soru arkadaşlar görüp görebileceğiniz zor sorulardan bir tanesi. Şöyle yapmanız lazım. Bakın dikkat edin. Şimdi burada x eksili bir ifade var ya. Çarpma işlemini yaparken, yani genişletme işlemini yaparken bu eksiyi de unutmayacaksınız içine. Buradakini ya da şöyle yapın. Bakın eksi x'li ya karşı tarafa atacağız. Ne olacak? X eksi bir bölü üç eşittir arkadaşlar. X eksi üç bölü altı artı x eksi iki bölü dört. Bakın buradaki eksiye dokunmuyorsunuz. Şu eksi var ya, sadece onu artı yapın. Diğer tarafa attığınızdan dolayı sıkıntı kalmayacak. Sonra yapmanız gereken işlem. Şurasını bir düzenleyelim. Yani şunu ben iki ile genişleteyim. Bunu üç ile genişleteyim. Burası aynen kalsın. Sıkıntı yok. iki ile genişletirsem iki x eksi altı bölü on iki artı üç ile genişletirsem üç x eksi altı bölü on iki olacak. Sonra sırada yapmam gereken işlem. Burada ne var? X eksi bir bölü üç var. Burada iki x, üç x, beş x, eksi altı, eksi altı, eksi on iki. Bir de burada ne var? on iki var. İşte işlemi bitirdik arkadaşlar. Şu format şuradaki formatın aynısı olduğu gibi değil mi? Yapmamız gereken sadece içler dışlar çarpımı yaparak sonucu bulmak olacak. E bu kadar kolay mı? Evet arkadaşlar, bu kadar kolay. Sadece şu problem kurgularında biraz anladık mı olayı tamamen bitirmiş oluyoruz. Bak dikkat et. iki eksinin beş katı. Bak şimdi sayımıza x diyelim biz arkadaşlar. iki eksi demiş, eksi iki. Bunun beş katı demiş. beş ile genişlet. beş katını yaptığın ifadenin de yarısını al demiş. Neye eşitti demiş? yirmi beşe. Bu kurguyu yaptık mı sıkıntı yok. Bak iki eksinin beş katının yarısı ikiye bölünmesi. Tamam. Şimdi şu ikiyi karşıya çarpım olarak atabiliriz ya da içler dışlardan dolayı. beş parantezine x eksi iki eşittir arkadaşlar elli gelecekmiş. beş ile şuradaki sayıyı çarpıyorum, elli oluyor. O zaman x eksi ikinin ona eşit olması lazım. X'in buradan on iki olması gerekiyor diyebilirsiniz. Hadi bir tane daha yapalım bu sayılarla ilgili. Hangi sayının beş katının sayıya x diyelim. beş katı demiş beş x. altı fazlası tamam. Aynı sayının eşittir diyecek ya. Aynı sayının altı katının yedi eksiğini. Bak kurgulamayı yaptık arkadaşlar. Şimdi eksi yediyi bu tarafa atarsam on üç, beş x'i bu tarafa atarsam. Burası ne oldu? Artı altı artı yedi. Eksi yediyi bu tarafa attık. Bura ne oldu? altı x, beş x'i de bu tarafa attım. Eksi beş x. Burada ne kaldı sadece? X. Burada ne kaldı? on üç. Hemen şu problem tarzını da gördük mü sıkıntı kalmayacak arkadaşlar. Bakın üç katının dört fazlasının yarısı yedi eksiğinin dört katına eşit olan sayı kaçtır diye çözmüyorsunuz. Yukarıda problemin çözümünü veren denklem aşağıdakilerin hangisi? Kurguyu istiyor. Sayıya x diyelim bakın arkadaşlar. üç katının dört fazlasının yarısı. Aynı sayının yedi eksiğinin, bak aynı sayının yedi eksiğinin dört katına eşit olan. Söylediğim sözlerle yazdıklarımı aynı anda birleştirirseniz bakın böyle bir şey oluşuyor. dört fazlasının, şey pardon üç katının dört fazlasının yarısı yedi eksiğinin dört katına eşit olan. İşte bu şekildeki çözümü hangi seçenek veriyorsa arkadaşlar onu işaretleyeceksiniz. Arkadaşlar konu anlatımı şimdilik bu kadar. Daha doğrusu soru çözümü de bu kadar. Sınavda karşınıza çıkabilecek olan tarzların hepsi buydu. Biraz daha kurgulama yüksek düzeyde olan sorular olabilir. Ben o kadar ihtimal vermiyorum çıkacağına. Ve sizin için ödüllü bir soru ayarladım arkadaşlar. Bakalım bu sorunun cevabını kaç kişi verecek? Yorum bölümüne bekliyorum cevaplarınızı arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kolay gelsin.